Bu kayıtta şu an. Bak saniye ilerliyor.
Ha, tamam. Oldu güzelim oldu.
Şimdi sen kendi rap mimiklerini mi merak ediyordun? Ha?
Ha, kendi mimiklerimi.
Merak ediyordum. Tabii arada önüne bakacaksın.
Evet.
Sağa sola bakma inek.
Ha?
Ha? <laughs> Müziğin sesini açsana müziğin.
Dur önce benzine geçeyim de.
Benzini ne yapacaksın?
Daha hızlı gideceğiz.
<laughs>
Kafa bin beş yüz. Bununla dünyaya döneceğiz. Oo, iyi. Sen bizi deliye benzettin ya.
Ne?
Deliye benzettin bizi diyorum.
Öylesin. <laughs>
Yok canım öyle miymiş?
Evet.
Öyle mi diyorlar? Isınmıyor abi ya.
Allah'ım kaldım manyakların arasında.
Bak koyayım. Teyple uğraşırken darabalara gireceğiz. <laughs>